20. sorumuzda yanda hücre bölünmesinde gerçekleşen olaylar gösterilmiş demiş temsili olarak. Homolog kromozomlar yan yana dizilmiş, birbiri üzerinden kıvrılmış, yani crossing over parça değişimi gerçekleşmiş ve sonrasında büyük C küçük L ile genlerin yer değiştirdiği gösterilmiş. Buna göre görseli verilen olayın gerçekleştiği hücre bölünmesinin ve önemiyle ilgili ifadelerden hangisi doğru? Mayoz bölünmeden bahsediyor. Mayoz bölünmenin mayoz 1 evresinde DNA'nın kendine eşlemesinden sonra gerçekleşir. Doğru. Gerçekleşen parça değişimi olayı sayesinde farklı kalıtsal özelliklere sahip üreme hücreleri oluşur. Doğru. Parça değişiminin gerçekleştiği bölünme çeşidinde iki yeni hücre oluşur. Burada iki yeni değil, 4 tane hücre oluşması lazım. Üçüncü öncülümüz yanlış. 3 olanları elediğimizde zaten cevabımız çıkıyor. Gerçekleşen bölünme çeşidi ile tür içerisinde kromozom sayısının nesiller boyu sabit kalması sağlanır. Doğru cevabımız 1, 2, 4 ile C olacaktı.